Merhaba sevgili çocuklar. Bugün CuculandTV'de ormanın en sessiz ama belki de en dikkatli karakterini tanıyacağız. İşte karşınızda Shira, sessiz geyik. Shira, sessiz tepenin eteklerinde yaşıyordu. O hiç konuşmazdı. Hiç bağırmaz, oyunlarda yarışmaz, ses çıkarmazdı. Ama gözleri sürekli çevresindeydi. Her şeyi görür, her şeyi hissederdi. Ormandaki diğer hayvanlar onun bu sessizliğini tuhaf bulurdu. Maymunlar gülerek sorardı. Shira konuşmuyor, yoksa dilini mi yuttu? Ama Shira sadece tebessüm eder, çiçeklere bakar, kuşları izlerdi. O sessizdi ama içinde bir dünya taşıyordu. Bir gün ormanda bir sorun yaşandı. Yeni açılan doğa okulunun büyük kütüphanesinden değerli kitaplar kayboldu. Kimse ne olduğunu anlayamadı. Tilki, sincap, ayı, tavşan hepsi birbirine suç attı. Kavga büyüyordu. Tam o sırada Shira yavaşça öne çıktı. Bir şey demedi. Kuyruğuyla toprağa birkaç işaret çizdi. Sincap Piko anladı. Shira izleri çiziyor. Gerçekten de Shira kaybolan kitapların sürüklendiği yeri gözlemlemişti. Sessizce takip etmiş. Toprakta ayak izlerini belleğine kazımıştı. Bütün orman nefesini tuttu. Shira'nın gösterdiği yol takip edildi. Ve kitaplar bulundu. Meğer küçük porsuk Mello kitapların yeni kokusuna dayanamayıp hepsini yuvasına taşımış. Okumak istemiş ama kimseye söyleyememiş. Şaşkınlık ve sevinç karıştı ormana. Ve herkes Shira'ya döndü. İlk kez biri yüksek sesle söyledi. Bazen sessizlik en güçlü sestir. Shira gülümsedi. Bir şey söylemedi ama o gün ormanda onun adı herkesin dilindeydi. O konuşmadan anlatmış, fark edilmeden fark yaratmıştı. Bugün CuculandTV'de öğrendik ki herkesin sesi yüksek çıkmak zorunda değildir. Sessizlik bazen anlayışın, gözlemin ve gerçek zekanın ifadesidir. Dinlemek bazen konuşmaktan çok daha değerlidir. Sen en son ne zaman sessiz kalarak büyük bir etki yarattın? Yorumlara yaz. Shira gibi fark edilmeden fark yaratmaya hazır mısın?